Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün makbule pilavı, şey, pilavı yapacağız. Malzememiz soğan, domates, patlıcan, et, e, biberimiz var. Tuzumuzu şeyimizi atacağız. Şimdi ilk önce yağımızı koyduk. Soğanımızı kavurmak için atıyoruz. Şöyle. Evet, soğanımız kavrulurken soğanımız iyice kavrulması lazım. Şey kalmaması lazım. Çok güzel bir şey çıkacak. Buna eminim. Evet, şimdi etimizi de koyuyoruz. Şöyle. Etimizle soğanı kavuruyoruz güzelce. Şöyle arkadaşlar. Etimizi soğanımız kavrulduğu zaman soğanın şeyini alması lazım.
Evet. Şimdi pilavımızı, şey, pirincimizi şeyimizi koyacağız. E, domatesimizi koyacağız. Şöyle düzeltiyoruz ilk önce. Şimdi domateslerimizi bir bir üstüne diziyoruz. Şöyle. Şöyle bunu koyduktan sonra yağın üstüne atıyoruz. Şimdi biberimizi koyuyoruz. Arkadaşlar bunu ilk önce şey yaparken bu biberimizi, domatesimizi yağda hafiften kızartıyoruz. Şu şekilde. Şimdi de patlıcanımızı koyacağız üzerine. Şöyle aynı şekilde diziyoruz. Şöyle şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra ocağımızı hafiften şey diyoruz. Şimdi şimdi pirincimizi yarısını boşaltıyoruz. Şöyle.
Şimdi tuzunu, biberini atacağız. Şimdi biberimizi de atıyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> pirincimizin yarı devamını, yarı kalan üzerine boşaltıyoruz. Şimdi sıkıştırıyoruz şöyle. Şu şekilde. Şimdi üzerine az bir tuz daha ekliyoruz. Şimdi biberimizi Evet, şimdi pilavımızın bozulmaması için kaşıkla şöyle kaşık yardımıyla suyunu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, bak dışarıda bugün yağmur yağışlı hava, gördüğünüz gibi hala şu anda yağmur yağıyordu az önce, şu anda durmuş. Gördüğünüz gibi her yer.
Ondan sonra yolumuza devam.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde su çıkacak yüzüne pirincimizin şeyi bozulmaması için. Bunu artık kaynamaya bırakacağız. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra. Bunu artık kaynamaya bırakacağız. Kapağının üzerine örtüyoruz. Artık pirincimizin pişmesini bekliyoruz. Artık kaynıyor pirincimiz de. Etin şeyin e, yağı tam üzerine çıktı. O şimdi suyu kaynadığı zaman olduğu gibi pirinç onu şeyi emecek. Daha lezzetini şey vuracak. Artık pişmesini bekleyeceğiz. Videomuz birazdan bunu aldığımız zaman e, ki şeyini arkadaşlar bu piştikten sonra bunu şey alacağız. Ters çevirip aşağıdaki o etler şeyler dışarıya üstüne gelecek. Onun için şimdilik kaynasın. Az sonra videomuzu devam edeceğiz.